C F Moto dört yüz elli S R. Ben de bunun rakibi R C üç yüz doksan var aslında. Şu an kazalı olduğu için bir karşılaştırma videosu çekemiyorum. Ama altı bin küsür kilometre R C'mi kullandım. Sıra bunda. Bakalım, e, ezeli rakibi R C'ye kıyasla nasıl bir motor. Öncelikle şimdi ilk geliyoruz. Bizi ne karşılıyor? Şurada bir kırışmış bir sele. <laughs> Kırışmış bir sele karşılıyor. Ve bir artçı selemiz var. <laughs> Baf ağzıma giriyor. Artçı selesi konusunda biraz şikayetlerim var. Çünkü duyuluyor mu? Baya yani mono kapak gibi şuna, yani şurası yumuşak. Okey, idare edilir ama hani baksana. Bu <laughs> bu tolere edilebilir bir şey değil yani. Yolcu selesi fena değil. Şu yazı olmasa bence daha tatlı olurmuş. Niye derseniz bir tık sanki zamanla bana böyle aşınıp yazısı silinecekmiş gibi geliyor. Şurada artçının tutunabileceği veya hani motoru böyle ileri geri yaparken götürebileceğiniz tatlı bir kumaş parçası koymuşlar. O güzel. Sesi aşırı güzel. Tamamen R C ile o kıyasla bir puan önde yani. iki yüz yetmiş derece crankla çalışıyor. Konuşamadım pardon. Çift silindirli. E, teknik özelliklerini zaten şimdi hatta koyayım. Teknik özellikleri böyle. Aynalarımız var ve a-, sinyaller aynaya entegre edilmiş. Bence çok güzel bir detay. Bin ararlarda, Z X on R'larda gördüğümüz bir detay. Renk tasarımı iki farklı rengi var. Bir bu beyazı var. Kırmızı grimsi bir rengi var. Ben şahsen bunu daha çok beğeniyordum. Yani arkadaşıma dedim hatta iyi ki bunu almışsın. Sesini dinletelim. C F Moto ses konusunda bu işi başarmış diyebilirim. Oturdum. İlk hissiyat. Motor çok hafif. Ağırlık dengesini bence güzel ayarlamışlar ilk izlenim olarak. Fakat ayağımı yere koyduğumda, hani tam ayağımı yere bastığımda şurama şu ayaklık çarpıyor. Bacağıma ayaklık çarpıyor. Ve can da acıtabiliyor bazen. Hani bir tık daha geriye koyarsınız bacağınızı. O konuda bir tık garip olmuş ama çok mu büyük bir problem? Hayır değil. Kokpitimizde çok güzel bir dijital ekran var. Tuşlarımız var dijital ekranı yönetmek için. Dörtlümüz var. Benim R C'de olmayan bir şey. Korna, sinyal, ekran, gidon, bu kadar. Clip-on bir gidon var. Oturuş pozisyonu <clears throat> agresif. R C'ye çok yakın. Hatta artık yola da çıkabilirim. Yoldayken anlatayım. Oturuş pozisyonu agresif. Hani iki yüz elli S R gibi daha böyle yumuşak bir oturuş yok. Harbi racing yakın bir oturuş pozisyonu var. Benim R C ile de çok yakın oturuş pozisyonu. Hatta neredeyse gidon bir tık daha aşağıda olsa neredeyse aynı diyebilirim. Burada bir gaz açayım yokuş yukarı. Oo. <laughs> Aa, sesi çok güzel. Sesi muhteşem. Egzoz sesi çok güzel. Burada bir gaz açalım.
Hızlanması hiç fena değil. yedi bin devirden sonra daha da bir açılıyor motor gibi geldi bana. Bakalım diyeceğim, trafik var. Nereye bak? Yanlış yere girdim. O sırada biraz gaz açalım. Allah! Evet. Bu ne kadar saçma bir ayaklık pozisyonu ya. Rakipleri R C üç yüz doksan benim kullandığım şahsi motorum. Ninja beş yüz dört yüz, Yamaha R üç, şu anda aklıma gelen rakipleri bunlar. Rakiplerine kıyasladığımız ilk baktığımız şey nedir? Doğal olarak fiyatı. Bunun fiyatı daha yanlış olmasın bir ya da iki gün önce zam geldi ve üç yüz yetmiş iki bin lira gibi bir fiyatı oldu. Şahsen hani üç yüz yetmişe dört yüz elli S R mı alırım yoksa üç yüz seksene R C mi alırım? Kesinlikle bir on bin lira daha sıkar. Yani R C alırım. Bu motorun üç yüz bin lira, iki yüz yetmiş bin lira olduğu zamanları hatırlıyorum. O zaman diyordum ki abi evet mantıklı. O kadar ekmek o kadar köfte. iki yüz yetmiş bin lira, üç yüz bin lira gibi paralar için bu motor çok mantıklıydı. Hatta diyordum ki hani ben diyordum hatta abi hani bütçen şeyse R C'ye falan yetmiyorsa ya da ne bileyim Ninja dört yüze falan hani al dört yüz elli S R al. Ama artık mantıksız olmaya başladı. Niye mantıksız olmaya başladı? Şimdi bu motor yeni bir motor. Bloğu da yeni bir motor. Ve zaten ilk çıktığı zamanlardaki sürekli Instagram'da şunları gördük. Şurası patladı, şurası kırıldı, şurası çıktı. Bunlar çok fazla olan şeyler. Bu motorun, hani bu arkadaşımın motoru, o yüzden biliyorum. Bu motorun şu anda şasisi paslandı mesela. Bir iki yağmuru gördü diye şasenin paslanması, tam şasenin bağlantı yerinin paslanması bana biraz absürt geliyor. Videonun başında dedim ki çok hafif, çok hani taşıması kolay dedim ama şöyle bir saçma bir şey var şu an. Motor bana hiç kıvrak gelmiyor. Bu hafiflikte olup nasıl bu kadar kıvrak olmuyor onu anlamıyorum. R C'de şu hareketi hani şey taramalı tüfek gibi tık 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 yapıyordunuz ama dört yüz elli S R'da aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Biraz antal. Bu kadar çünkü alışmışım ki R C'den. Hani tık yapıyordum, motor benimle beraber çok hızlı geliyordu. Bu öyle değil. Bu oturduğu yerde duruyor. Hiç kıpırdamak istemiyor. Bir de beni bir rahatsız eden bir şey daha. Arka fren çok yukarıda. Hani arka frene basmak için ayağım şu, yani normalde arka frene nasıl basarsınız? Ayağınız şu açıda olur değil mi? Ve hani tık yapar basarsınız. Bunda arka frene basmak için ayağınızı kaldırıp üstüne koymanız gerekiyor. Bu da ayak bileğini bir süre sonra yoruyor. Hele ki tahminim şehir içinde daha da yorar. Ayarlanabilir diye düşünüyorum. Eğer ayarlanabilirse bir sıkıntı yok. Vitesleri güzel. Vites geçişlerini çok beğendim. Çok pürüzsüz, sakin geçiyor. Ah şu ses benim R C'de olacaktı var ya. Ah ah. <laughs> Ah asla satmazdım. Asla değiştirmezdim.
Ha, bu arada titreşim konusu, titreşim ben hiç henüz hani böyle aa ne oluyoruz bu ne titreşim ya dediğim bir titreşim yaşamadım. İki silindirli olmasının verdiği avantajı da var. Tekrardan R C ile kıyaslayacak olursam R C tek silindirli olduğu için evet titriyor. Hani bayağı titriyor. Motorum zaten tamirden gelsin. Onunla ilgili de bir tekrar bir kullanıcı deneyimi, inceleme videosu çekeceğim. Ama böyle değil. Bu gayet pürüzsüz ilerliyor şu an. Titreşim konusunda rahatsızlık vermedi. Maç mı var bugün yoksa? Sabaha kadar bu egzozu dinleyebilirim. Yani sırf bu motoru egzozdan dolayı bile alabilirim aslında. Sesi çok güzel. Of ya tam da... Ya bu motorla ben gazlamak istiyorum ama çok trafik var. <laughs> Motor üç bin devirde hiç sevmiyor olmayı. Nasıl tekliyor? Oo! Hiç sevmiyor alt devirde olmayı. Yok, be-, beni aşırı rahatsız eden bir teklemesi var motorun. Hani üç bin dört bin aralığına giderken motor sürekli hat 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 hat. Şehir içinde de kaç yedi bin devirde mi kullanayım seni? Sinirlendirdi beni. <laughs> Şey gibi düşünün çünkü yani yolunuzda yürüyorsunuz, o şerefsiz arkadaşınız vardır ya, gıcık. Arkadan sürekli it, iter böyle, hadi daha hızlı yürü falan diye. Tam o yani, bana verdiği hissiyat tam olarak o. Sticker'ı da yamuk yapıştırmışlar.
Şase kırıldı.
Abo, nereden? As. Çok tatsız. Kendiliğinden mi bir anda kırıldı yoksa darbe falan mı aldı? Ha. <laughs> Arkadaşın direkt şaseden gitmiş motor, çok kötü. Nasıl becermiş ya şaseyi kırmayı?
Ha?
Teker yaparken şaseyi kırmayı nasıl becermiş?
Kafaya almış.
Kafaya mı almış? Güzel patlatıyor. Maydanoza mı? Nereye?
Ha.
Tamam.
Seversin.
Bayılırım. Havalar tekrar ısındı, soğuyor, tekrar ısınıyor, tekrar soğuyor. otuz dört boz. Neyi bozayım? <laughs> Ah bak, ah, ah, ne? Ah. Yol senin ya, biz burada şeyiz, misafiriz. Aha. Ah bir tane daha. Ah. Ah.
Teyze buldum bir tane.
Yol onların ya, biz burada misafiriz. O da diyor teyze buldum bir tane. Ben teyzeye çarpmıştım bir kazamda da. Arkadaş grubunda sürekli dalga konusu oldu. Birdenbire çok sert geçiyor, hani böyle tak diye geçiyor. Ah ıslak. <laughs> Oo lastik çok kayıyor suda.
Sağdan gitmiyor muyuz ya Ataşehir? Ne yazıyor arkasında? Rüyadır belki de bütün ümitler. Aga be. Aga be. Üzdü. Tekrardan dediğim gibi, e, bu motorun harbi detaylı, hani inciğine cincine kadar detaylı incelemesini Emre Ertürk'ün kanalından bulabilirsiniz. Aşağıya da kanalının linkini bırakırım zaten. E, ben biraz daha ilk izlenim, bana hissettirdiği, onlardan alakalı bir video çekeyim dedim. Biraz hani vloga yedireyim, vlogla karışık olsun. Mutlaka kanalına bir göz atın. Çok kaliteli içerikler. Hani iddiaya giriyorum. Yani bir tık reklam gibi olmuş ama yemin ederim Emre bana para vermedi bunları <laughs> söylemem için. Keşke verse. Emre izliyorsan lütfen bana <laughs> para ver ne olur. Ee, çok yani detaylı, çok kaliteli. Hem görüntü hem ses hem içerik açısı, açısından çok kaliteli. Kesinlikle bir göz atın. Yolda kameramın şarjı bitti, kusura bakmayın. Şimdi Emre ile yemek yedik. Garajına doğru gidiyoruz. Sonra Emre beni Beşiktaş'a geri bırakacak. Kafam kaşınıyor. Şöyle koyuyorum. Allah geliyorum. Oh.
我起来 go，那边喝的是个牛 black，你是牛啊。老子在十六岁拿了个反正你却在班级里耍你的板板弄 Go stupid remix，老子都大前锋，小弟玩没有电，一摸到八点。